Selamlar dostlar, herkese merhabalar. Bu videoda sekiz Ağustos Salı günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Evet, bu hafta sonu katıl üyelerine paylaşımlar başlıyor arkadaşlar. Bu arada katıl butonu üyelik sistemi ile ilgili kanalda video mevcut arkadaşlar. Sizler de kanaldaki katıl butonu tanıtımı videosunu izleyip oradan isterseniz videoyu izledikten sonra üyeliğinizi oluşturabilirsiniz sevgili dostlar. Eski üyelere sesleniyorum buradan. Arkadaşlar, üyeliklerinizi yenilemeniz gerekiyor. Ee, yenileme yapmazsınız paylaşımları göremezsiniz. Buradan bunu söyleyeyim arkadaşlar. Diğer e, pakette kalırsanız yeni paylaşımları göremezsiniz. Bunun buradan bilgisini vereyim sevgili dostlar. Üyeliklerinizi yenileyin arkadaşlar. Yeni bölüme geçin ki hafta sonundan itibaren yapılan paylaşımları oradan görün arkadaşlar. Evet, dediğim gibi analiz yazıları olsun veya tahminler olsun bu hafta sonu paylaşıl, paylaşılacak arkadaşlar katıl üyelerine. Videolar gelse de gelmese de katıl üyelerine arkadaşlar analiz yazıları, tahminler falan filan işte her şey dediğim gibi katıl üyelerine paylaşımlar yapılacak. Sizler de oradan görüp aklınıza yatan maçları alıp değerlendirirsiniz arkadaşlar. Bakarsınız İdeal tahmin olarak en fikirde olduğumuz maç olur. Alıp kuponunuzda değerlendirirsiniz. Yüksek oran olur. Yüksek oranı alıp değerlendirirsiniz kuponlarınızda. Bu şekilde bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yani zaten e, aylık bazda YouTube alıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Aylık bazda baktığımız zaman da günlüğü bakın söylüyorum yani ne sigara parası işte ne işte bilmem ne parasına denk geliyor arkadaşlar. Kahve parası falan derler ya bilmem ne. Hiçbir şeye denk gelmiyor. Sakız parasına belki denk geliyor. Günlüğü beş liraya denk geliyor arkadaşlar. Bakın günlüğü beş liraya. Aylık bazda e, YouTube alıyor. Fakat güne vurursanız bunu günlük beş lira arkadaşlar. Yani komik gibi bir rakam denk geliyor. Günlük beş lira yani ödeyerek burada arkadaşlar dediğim gibi analiz ve tahminlerden oradan yararlanmak isterseniz üyeliklerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde. Zaten bu şimdilik böyle olabilir. Muhtemelen bir iki üç ay sonra buradaki fiyatlandırma sistemi artabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden şimdiden sezon başında böyle güzel güzel üyeliklerinizi oluşturmak isteyenler oradan oluşturabilirsiniz. Evet, gelin bugünkü maçlara geçelim arkadaşlar. P S V Eindhoven'la Sturm Graz. Şimdi Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu maçları bunlar arkadaşlar. P S V Eindhoven, Sturm Graz. Sturm Graz ligde oynamış olduğu iki maçını da kazandı. Fakat burası Şampiyonlar Ligi ve P S V Eindhoven gibi bir deplasmana gidiyorlar. Arada kalite farkı var. E, bu maçtaki ilk hedefleri kaybetmek üzerine olacaktır. Beraberlik onlar için iyi sonuç olacaktır bence sevgili dostlar. P S V Eindhoven Hollanda Kupa finalinin ezeli rakibi Feyenoord'a karşı galip gelerek kupayı kazandı. Hatırlayın, geçtiğimiz günlerde oynamışlardı bir kupa finali. Feyenoord'a karşı galip geldi. Ee, ve bu yüzden de moraller yerinde zaten arkadaşlar. Hedefleri iç sahada bu maçı kazanıp ilk maçta işi bitirmek olacaktır P S V Eindhoven'ın.
Çünkü baktığımız zaman bu maçtaki beklentim arkadaşlar P S V Eindhoven takımından bir galibiyet bekliyorum. Ben maç sonu bire açılan oran bir yirmi yedi bakın arkadaşlar. bir yirmi yedi. Fakat oranlar biliyorsunuz hep değişiyor. Ben notlarımı bu şekilde aldım. Yani notlarımı alırken oran bu şekildeydi. bir yirmi yedi. Yükselir mi düşer mi onu bilemem. Genelde düşürüyorlar. Yani yükseleceğini hiç sanmıyorum da düşürüyorlar. Oran yükseltmek adına güncel olarak ben bu videoyu çekerken sizlere aktarıyorum. Maç sonu bir ideal tercihimdir. bir yirmi yedi oranı var. İdeal kuponlarını e, koymak isteyen dostlar varsa bu maçı yanına ekleyebilirler diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi oranı bir tık daha arttırmak isteyen arkadaşlarımız P S V Eindhoven'ın da ikinci golünde geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü yaparsanız oran bir kırk iki arkadaşlar. Evet, bunun buradan bilgisini vereyim. Devam edelim. Evet, Ljubljana ile Galatasaray arkadaşlar. Ljubljana ile Galatasaray. Takımın ismi biraz değişik. Slovenya takımı bu arada bu takım. Evet, maça bakalım. Temsilciler, temsilcilerimizden Galatasaray Slovenya takımlarından Ljubljana deplasmanına konuk oluyor. E, normal şartlarda Galatasaray bu takıma karşı iki gol bulur arkadaşlar. Bakın. Fakat takımlarımız henüz tam hazır değil. Hem kondisyon hem oyuncular anlamında yani Galatasaray takımı tam hazır değil. Biliyorsunuz eksik oyuncuları var bayağı. Önemli yıldızları şu ana kadar oynamadı. Ne bileyim işte Mauro Icardi olsun, Zaha olsun. Yani Torreira da yoktu. Torreira'ya geldi diyorlar arkadaşlar bakın. Torreira bu maçta yüzde seksen oynayacak deniyor. Fakat Zaniolo falan filan işte Zaha, Icardi maç kadrosunu alındı diyorlar, alınmadı diyorlar. Değişik değişik şeyler. En sonki haberler alındı yönündeydi. Onu söyleyeyim. Fakat oynayacaklar mı oynamayacaklar mı belli değil. Yani Zaha'da bir sakatlık var diyorlar falan filan. Şimdi ligler de başlıyor. Yani oynar mı oynamaz mı belli değil. Ya şunu söyleyeyim ben kısaca. Galatasaray tam kadro sahada olsaydı. Yani işte Torreira'sı, Zaha'sı, Mauro Icardi'si, ne bileyim yani Zaniolo'su falan tam kadro hazır bir Galatasaray olsaydı gözüm kapalı Galatasaray'ın iki golü derdim arkadaşlar. Yani Galatasaray'ın iki gol, iki golüne de bir kırk beş gibi bir oran açmışlar. Fakat bunu maçı değerlendirirken şunları da göz önünde bulundurun derim ben. Zalgiris deplasmanda iki gol bulan Galatasaray bu deplasmanda da eksik oyuncular olmasına rağmen iki gol bulabilir. Çünkü bu takım Zalgiris'e göre daha zayıf bir takım arkadaşlar. Yani neden daha zayıf bir takım? Bu takım da yeni başlıyor ligleri. Hem işte dediğim gibi lig bakımından liglerine baktığımız zaman da aslında kıyasla aynı. Fakat Zalgiris takımı yirmi beş maç mı ne oynamıştı kendi liginde? yirmi beş yirmi altı maç oynamıştı. Yani hazır bir takımdı yani. Kondisyon bakımından, her şey bakımından hazır bir takımdı. Bu takım değil. Normal daha iki maça çıktı liglerinde arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi yani Galatasaray aslında normal, yani illa az kadrosuna değil biraz yedek kadro çıksa bile gene iki gol bulabilir. Onu demeye çalışıyorum.
Ama bu tür maçlar genelde arkadaşlar dediğim gibi çift ayaklı maçlar bunlar. Deplasmanda berabere kalıp içeride zaten kazanınca ne yapıyorsun? Turu geçiyorsun. Yani tur atlıyorsun burada. O yüzden bu maçlara dikkat etmekte fayda var. Aslında burada dediğim gibi ideal tercih e, yani iki gol değerlendirmek isteyen değerlendirebilir Galatasaray'ın. Deplasman bir buçuk gol üstü ideal tercih bu maçı budur. Çünkü e, sürpriz çıkabilecek sonuçlara dayanaraktan deplasman bir buçuk gol üstü burada e, daha mantıklı diye buluyorum ben arkadaşlar. E, dediğim gibi çünkü iki ikisi de biterse en azından yanına almış olursunuz. Ekstra arkadaşlar benim yüksek oranlı önerim var bu maça. Yani yüksek oranlı değerlendirecekleri bir sürpriz beraberliğini de göz önünde bulundurarak bir bir gibi skoru veya sıfır iki veya bir iki gibi skorları da yanımıza alarak iki üç gol aralıdır arkadaşlar ve bir seksen beşi tavsiye ediyorum. Yani bu maça bakın, ya ideal olarak o şekilde değerlendirme yapın ya da yüksek oranlı bu şekilde değerlendirme yapın. Maç önü kadro, maç önü Galatasaray'ın kadrosuna bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ideal tercihimi de söyledim Galatasaray maçını, yüksek oranlı tercihimi de söyledim sevgili dostlar. Fakat şunu dediğim gibi unutmayalım. Ağır e, rotasyona girerse Galatasaray yüksek oranlı tercihe yönelmenizi ben bu maçta tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Çünkü dediğim gibi bunlar iki ayaklı maçlar. Burada berabere kalırsın atıyorum bir bir. Ne yaparsın? Gelirsin evinde yenersin. Turu geçersin. O yüzden iki ayaklı maçlar bunlar. Tek ayaklı maçlar değil. Bunları hep göz önünde bulunduralım sevgili dostlar. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi katıl üyeliklerinizi yenileyin arkadaşlar. Kanalda katıl butonu tanıtım videosu var. E, katıl üyelerine bu hafta sonundan itibaren analiz yazıları olsun, tahminler olsun e, yazılacak arkadaşlar. Yani paylaşılacak. Orada paylaşım yapıldığı zaman görürsünüz arkadaşlar hangi, hangi maçlara ne paylaşılmış veya bilgi olarak ne verilmiş diye. Onları oradan görürsünüz. İşte tahminleri görürsünüz. İdeal oranlarda hemfikirde olduğunuz maçları alıp kuponlarınızda değerlendirirsiniz. O yüzden arkadaşlar kanaldaki katıl butonu tanıtımı videosunu izleyin arkadaşlar ve oradan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyeliğinizi oluşturun sevgili dostlar. Evet, herkese kuponlarında bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.